Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Orman Gülü sezonunun sonuna geldik. Bugün bal sağımı yapacağız. Bildiğiniz üzere daha güzel, daha acı, daha doğal bir bal almak için arılarımızı en yakın yerleşim yerinden on kilometre, on beş kilometre uzak bir noktaya bırakmıştık. Ee, arılarımız hiçbir zirai ilaçlamadan etkilenmedi. Çünkü kuş uçumu en az beş kilometreden daha fazla bir mesafe var köyle arasında. Şimdi yaklaşık kırk beş dakika sürecek bir yolculukla dağa gideceğiz. Arılarımızın yanına gideceğiz. Ve e, orman gülünden almış oldukları balı hasat edeceğiz arkadaşlar. Yolculuğa başlıyoruz. Buyurun.
Evet arkadaşlar, arılığımıza geldik. Bugün hava sıcaklığı otuz dört otuz beş derece. Çok terliyorum. Artı benim ter bezleri de çok hızlı çalıştığı için normal bir insandan iki kat daha fazla terliyorum. Bakalım emeğimizin karşılığını alacak mıyız? Döktüğümüz terlerin karşılığını alacak mıyız? Hayalimde yemyeşil bir alem kura kura, giriyorum gün görmüş bağrı yanık bozkıra. Sabır, tevekkül burada sonsuzlaşır, cihet ebedi silinir, insan mekansızlaşır. Hep aynı ses, aynı renk, aynı şekil, aynı hat. Topraktan ve güneşten gelen sonsuz saltanat. Bozkır sükun, bozkır ruh, bozkır bir derviş gibi. Kendi kendinden geçmiş, Allah'ı görmüş gibi. Evet arkadaşlar, bu şiir Osman Yüksel Serdengeçti'nin. Osman Yüksel Serdengeçti'yi severim, şiirlerini severim. Özellikle bir tane şiiri vardır, beni benden alır. Kal'a gibi dik başın bulutlarla yarışsın. Dalga dalga saçların rüzgarlara karışsın. Bu şiirine hayranım şairin. Doğaya çıktığımda, ormana girdiğimde, bozkıra girdiğimde genelde aklıma bu şiir geliyor. Şairin de dediği gibi kendi kendinden geçmiş, Allah'ı görmüş gibi. Allah'ın yaratma sıfatının tecellilerini görüyorsunuz. Hayran olmamak mümkün değil. Bir ahenk var. Bir düzen var. İnsan doğaya çıktığında mutlu oluyor. Şiirimizi de okuduktan sonra bakalım arılarımız ne getirmiş. Güzel bir sezon olacak mı? Mayıs ayı yağmurlu geçti. Nisan ayı güzeldi. Mayıs ayı yağmurlu geçti. Haziran'ın on gününden beri hava çok güzel. İlk on gün hava çok güzeldi. Bizim burada e, balın kalitesini genelde yağış rejimi ve çiçeğin durumu belirliyor. Şöyle zehir gibi bir bal alabilecek miyiz? Arkadaşlar, orman gülü balı Karadeniz bölgesinde yetişiyor. Çünkü e, kayın ormanı çok fazla. Kayın ormanının dibinde biten e, çiçeklerden, orman gülü çiçeğinden elde ediliyor. Ve dünyada bir de Nepal bölgesinde var. Hatta e, internete girip yazarsanız halüsinasyon gördüren bal.
Ee, balın özelliği şu, tansiyonu düşürüyor. Ee, çok fazla tükettiğiniz zaman tansiyonunuz bayağı bir düşüyor. Yani altıya beş, dörde beş gibi bir seviyelere geliyor. O zaman da insanın baş dönmeye başlıyor ve oturduğu yerden kalkamıyor. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Arılar bakalım balını aldığımız için bugün bize saldıracak mı? Geçen haberlerde görmüştüm. Bir tane arıcı arı sokmasından dolayı anafilaktik şok geçiriyor ve ölüyor. Kimsenin başına böyle bir şeyin gelmesini istemem. Lütfen arıya yanaşırken maskenizi giyin. Evet arkadaşlar, birinci kovanımızla başlayacağız. Veren de o, alan da o, nedir senden gidecek? Telaşını gören de can seni zannedecek. Hiç telaş etmeye gerek yok. Allah ne kadar takdir ettiyse o kadar alacağız. İnsanın rızkı yazılıdır. Ne bir lokma fazlasını tüketebilir, ne bir lokma azını. Evet arkadaşlar, şöyle sırrı görüyorsunuz. Arı çok güzel çalışmış, balı doldurmuş. Hemen diğer bir çıtaya bakıyorum. Diğer bir çıtada da durum aynı. Yine balla doldurmuş. Hemen diğer bir çıtaya bakıyorum. Evet arkadaşlar, yine balla doldurmuş. Evet arkadaşlar, ikinci kata bakıyoruz. Üçüncü katta güzel bal vardı. İkinci katta da balımız mevcut. Şöyle görüyorsunuz. İkinci kattaki bal.
Bal görüyorsunuz.
Güneşe de geliyor ama.
Evet arkadaşlar. Yine güzel bir sırlamış. Arkadaşlar balımızı daha fazla bekletemezdik. Çünkü kestane balları, kestane için arımızı Arkadaşlar balımızı daha fazla bekletemezdik. Çünkü kestane açtı. Bal vermeye başladı. Arımızı sağıp, arımızı sağıp bu akşam veya yarın akşam buradan kaldırıyoruz ve kestane ormanına götürüyoruz. Onun için çok fazla geciktirirsek kestaneden bir şey alamayız. Artık Allah'ın takdirine rıza gösterip geleni alıyoruz. Evet. Balı görüyorsunuz. Evet.
Buraya daha çiçek koyuyor mu?
Yok. Evet. Teri görüyorsunuz. otuz beş derece sıcağın altında, güneşin altında bal sağımı yaptık. Ballarımızı aldık. Çok terledik. Çok yorulduk. Başımıza güneş geçti. Şimdi ormanın nimeti gölgeye sığındık. Serinlemeye çalışıyoruz. Bir sonraki videoyu kestane ormanından yapacağız. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Yaklaşık bir aydan beri bu ormana gelip gidiyoruz. Ee, çok emek verdik. Çok zaman ayırdık. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Alın terimizin karşılığını alırız. Arkadaşlar bu sene orman gülünün fiyatı iki bin T L. Geçen sene bin beş yüz liraya ver-, vermiştik orman gülünü. Bu sene iki bin lira oldu. Lütfen sipariş vermek isteyenler, e, bu videonun altına yorum yapabilirler. Kısıtlı sayıda balımız var. Öyle çok bir balımız yok. Almak isteyenler lütfen iletişime geçsin. Çünkü sonbahara kadar, kış sezonuna kadar balı tüketmiş oluruz. Allah'a emanet olun. Saygılar bizden. Bir başka videoda görüşmek üzere. Evet, bu ara beni sokamadı ama biraz sinirli.